Şimdi Peygamber Aleyhisselam şahsi hal ve hareketlerde ne yapıyor? Hiç öfkelenme yok. Hiç öfkelenme yok. Ama bakın ben şimdi bir misal daha vereyim. Peygamber Aleyhisselam niye öfkeleniyor? Ebu Zer Gıfar radıyallahu anh'la Bilal-i Habeşi radıyallahu anh bir gün tartışıyorlar Medine'de. Tartışınca Ebu Zer radıyallahu anh, aslında Ebu Zer öyle diyecek bir insan değil yani. Karakterinde öyle birisi yok. Çünkü fakiri, özellikle fakirleri ve köleleri en fazla seven sahabilerden bir tanesi yani. Kendisi çünkü öyle yaşıyor yani. En fakir hayat yaşıyor hayatı boyunca da. Ama ne olduysa artık öfkelenmiş. Çünkü insan öfkelendiği zaman dilinin ayarı kaçar. Anlatabildim mi? Yani insan öfkelendiği zaman en fazla ayarı kaçacak şey nedir? Önce dilidir. Önce dilidir. Çünkü dille incittiğin adam onun kalbine öyle bir yara açar ki keşke yumruk vursan o yumruğun acısı gider ama dilinle incittiysen bir adamı onun yarası daha gitmez yani onun kalbinden. Çok zor. Ebu Zer radıyallahu anh nasıl bir öfkelendiyse Bilal-i Habeşi diyor ki ya İbn-i Sevda, ey kara kadının oğlu. Yani Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Efendimiz'e simsiyah böyle, sadece dişleri beyaz ama simsiyah bütün vücudu. İşte böyle deyince tabi ne yapmış oluyor? Onu hakir görmüş oluyor. Tabi Bilal-i Habeşi radıyallahu anh ağlıyor biraz. Sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gidiyor, diyor ki ya Resulallah, Ebu Zer bana böyle böyle söyledi. Peygamber Aleyhisselam diyor öfkesinden kıpkırmızı oldu diyor sahabe. Kıpkırmızı oldu. Çağırın Ebu Zer dedi diyor. Çağırıyorlar. Ya Ebu Zer dedi diyor öfkeli bir şekilde. Sende hala cahiliyeden ahlaklar var dedi diyor Peygamber Aleyhisselam. Hala cahiliyeden, yani müşrik olduğun zamanlardan hala ahlaklar var sende dedi diyor. Bak hiç öfkelenmeyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Düşünün ki Peygamber Aleyhisselam'ı bir bedevi geliyor, şöyle cübbesinden öyle bir çekiyor ki, bütün sahih kaynaklarda var bu. Cübbesinden öyle bir çekiyor ki sahabe diyor ki Peygamber Aleyhisselam'ın şu ensesi kıpkırmızı oldu diyor. Yani yara yara gibi oldu. Çekmesinin şiddetiyle. Dedi ki ya Muhammed bu çok güzelmiş, bunu bana versene. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor sadece döndü ve güldü adama. Sonra çıkarttı sırtından onu verdi. Hiçbir şey demedi. Ama düşünün ki bir söz ne yaptı? Ebu Zer radıyallahu anh çağıttırdı. Ne dedi? Ya Ebu Zer, sende cahiliyeden ahlaklar var. Tabi Ebu Zer radıyallahu anh bizim gibi değil yani o insanlar. O insanlar kusurunu gören, günahını gören, farkında olan, anlatabildim mi? Hemen tevbe eden, hemen Cenab-ı Hakk'a yönelen insanlar. Bizim gibi her şeye bir kılıf arayan tipte insanlar değil. Cenab-ı Hak bize basiret nasip etsin inşallah bu manada. Çünkü çok berbat durumdayız bu konuda. Çok. Günaha bile kılıf buluyoruz ya. Günah ya, günah ya. Allah'a dön, tövbe et, istiğfar et. Ben yapmadım ki, beni yaptırdılar falan.
Ya kardeşim böyle bir şey olabilir. Bir şey fıkra anlatalım mı arada? <laughs> Bir tane anlatalım. Neyse şunu söyleyeyim, ondan sonra söyleyelim. Ebuzer Gıfar radıyallahu anh gidiyor Bilal-i Habeşi radıyallahu anh kapısına yatıyor. Kapının eşiğine yatıyor. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh kapıyı açıyor. Bakıyor ki Ebu Zer. Diyor ki ya Bilal, sen bu ayağınla benim bu ağzıma basmadıktan sonra ben buradan kalkmayacağım. Diyor ki ben seni affettim ya, böyle bir şey yapamam, ben diyor yapamam. Hayır diyor. Ben diyor bu ağzımla bunu söyledim mi sen bu ayağınla benim ağzıma basacaksın, ondan sonra kalkarım. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh böyle hafif dokunuyor tabii yüzüne, ayağını. Ondan sonra kalkıp sarılıp ağlaşıyorlar, barışıyorlar. Sahabe ahlakı bu işte. Efendim ben şu gerekçelerle söyledim demiyor yani. Ben öfkelendim ya Resulallah, öfkeme yenildim demiyor. Ne yapıyor? Nasihatı alıyor, hemen anında gidiyor. Ama biz kendi günahlarımızı, kusurlarımızı mal edecek sürekli birini buluyoruz. Sürekli yani. Birileri var.